Kahramanmaraş merkezli depremlerin en çok yıktığı yerlerden biri olan Hatay'da on üç yaşındaki Hilal Ecrin Türkkan ailesinin gözleri önünde hayatını kaybetti. Depremde kaybettiği kızının acısını yaşarken Nurgül Karakurt aynı zamanda diğer iki evladının isimlerini de yaşatmak için bir iş kurmaya karar verdi.
O gün gece bizim yanımızda değildi. Ben beş Şubat'ta akşam saat on buçuk civarında annemi kaybettim. İki gündür yoğun bakımdaydı. Yoğun bakımda olduğu için o gün kızım yanımda olmadığından dolayı Çay Mahallesi'nde enkazda kalarak sekiz saat sonra kendi çabalarımızla çıkarttık. Ama çıkarttığımızda vefat etmişti.
Nurgül Karakurt iki bin on sekiz yılında eşinden öğrendiği klima ustalığında hızla ilerleyerek bu alanda uzmanlaştı.
Zaten sürekli personel sıkıntısı yaşadığımız için eşime de dedim ki hani bu işi bana öğretirsen beraber bundan sonra yaparız. İşimiz daha titiz olur. Hem de e, beraber yürür gideriz. iki bin on sekiz Eylül ayından beri yani yaklaşık bir altı yedi yıl oldu. O günden sonra dediğim gibi hani işe başladık, bir daha da bırakmadık. Hatay'da tekim, evet. Ben bu işi yaparım ve yaptım.